Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir pankek tarifim var sizler için. Akşamdan hamurunu hazırlayıp sabah da şekil verebilirsiniz. Okul beslenmelerine çok rahatlıkla koyabilirsiniz. Hemen tarifimize geçelim sizleri hiç bekletmeden. Şimdi karıştıracağım kaba bir tane yumurta ekledim. 3 yemek kaşığı toz şeker. Bunu bir kısaca çırpıyorum. 1 dakika kadar çırpalım. Çok kısa. Bakın şöyle hafif rengi açıldı. 3 yemek kaşığı sıvı yağ. Onu ekliyorum. 1 su bardağı süt ekliyorum. Yarım paket kabartma tozu kullanacağız. Kabartma tozunu az kullanacağım. Çünkü hani ölçümüz de az olduğu için çok fazla olmasın. Acı bir tat bırakabilir. İlk önce 1 su bardağı unu ekledim. Üzerine kabartma tozunu ekliyorum. Sonradan yarım su bardağı daha ekliyorum. Bu tarifte toplamda 1,5 su bardağı un kullanmış olacağım. Evet, unu da ekledikten sonra tekrardan karıştırıyorum. Evet, kıvamı böyle olacak. Hemen şöyle kenarlarını bir toparladım hamurun. Ben bu porsiyonlayıcıya koyacağım. İsterseniz tabii ki kaşık da kullanabilirsiniz. Bununla daha kolay oluyor, daha pratik oluyor. Şöyle tavayı ısıttım. Isıttıktan sonra tavayı isterseniz 1-2 damla yağ damlatıp peçeteyle bir alın. Ama tavanıza güveniyorsanız, yapışmayacağını düşünüyorsanız yağlamanıza gerek yok. Kısık ateşte şöyle bakın, burayı özellikle gösterdim. Göz göz olduktan sonra çevireceğiz. Ocağınızın altı çok yüksek olmasın ateşi. Çok kısık da olmaması gerekiyor. Orta ateşte olsun. Evet, artık çevireceğim. Evet, böyle gördüğünüz gibi isterseniz damla çikolata da koyabilirsiniz. Böyle pişmeden hemen tavaya sıktıktan sonra, o zaman da çocuklar çok seviyor. İsterseniz dediğim gibi hamur akşamdan hazırlayın, buzdolabına kaldırın, sabah da şekil de verebilirsiniz. Geç saat bu şekilde de çok kolay olur. Hem işiniz kolaylaşmış olur. Böyle hepsini hazırlıyorum hamurlar bitene kadar. Kakaolu yapmak isterseniz de şöyle bir tatlı kaşığına yakın kakao da ekleyebilirsiniz. Her ikisi de olur. Sade de kakaolu da.
Evet, böyle pankeklerimizin hepsini pişirdim. Gördüğünüz gibi bu kadar çıktı. Bugünlük tarifimin sonuna geldim. Videomu kapatmadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zil sesini açmayı, videolarımda beğeni paylaşmayı lütfen unutmayın. İnşallah bu tarifi siz de dener ve beğenirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.